beş, altı, yedi ve sekizinci sınıf arkadaşlarımız Milli Eğitim Bakanlığı'nın kaynaklarına nasıl ulaşacaksınız? Öncelikle Google'dan Ö D S G M yazıyorsunuz arkadaşlar. İlk çıkan seçeneğe tıklıyorsunuz. Sonrasında ölçme araçlarından destek materyal yazan bölümü tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ortaokul kısmının olduğu grup var. Örnek sorular, kazanım testleri, altıncı sınıf, yedinci sınıf, sekizinci sınıfa ait içerikler ve aşağıda e-kitaplar var arkadaşlar. Buradan temel eğitim olan kısma tıkladığınızda ilkokul ve ortaokula dair tüm kaynaklar karşınıza çıkıyor arkadaşlar. Burada üç çeşit kitap karşınıza çıkıyor. Çalışma soruları, kazanım kavrama testleri ve beceri temelli testler. Çalışma soruları daha çok bursluluk sınavından sorularından oluşuyor. Kazanım kavrama testleri daha basit düzeyde sorular ve beceri temelli testler ise biraz daha zor sorulardan, beceri temelli sorulardan oluşuyor arkadaşlar.